Evet, Çatalca'nın köyleri göl turu yapacaktık. E, dedik ki şu Karaburun'a gidelim. Çok şükür Karaburun'a geldik. Ne gördük? Doyduk ya, doyduk ya. Maşallah ya. Çok güzel ya. Güneş kamera. Biz neredeyiz? Üç silahşörler Karaburun'un keşfedilmemiş yerinde. Herkesin gördüğü bir
Gerçekten.
Burada yemek yiyeceğiz. Buraya kadar bekledim.
Tekrar aşağı inmeye gerek yok.
Tabii orayı biliyorsa Fenerliler zaten.
İki defa geldim.
Ee, bir de şu aradan geçip de orada da demin gördüğümüz yeri görebiliyorsun mesela. Şuradan yürüme mesafesi görüyor musun sen? Ama adam saklanmış. Bağırıyoruz bakalım. Sen benim adımı söyle.
Karaburun'a
Ha. Aynen. Ben diyeceğim sana. Abdullah buradan geçti. Sen diyor ki Mustafa buradan geçti.
Aynen tamam.
Bir, iki.
Mustafa buradan geçti.
Abdullah buradan geçti. Helal be!
Aferin size.
Helal olsun. Güzel bir turdu bence. Güzel miydi?
Güzeldi abi. Herkesin ayağına sağlık.
Darısı izleyenlerin başına.
Evet.
Elektrik bisikletlerinde bazen sıkıntılar olabiliyor. Aman, aman abi, aman.
Götürür zaman, aşk bir hatıradır.
Evet, Yaşar Kaptan Abdullah geliyor. Rock'n'roll zamanı koca kaptan. Hoş geldin, sırma saçlı.
Abi rampalarda
Her şey yolunda, sıkıntı yok yani.
Evet. Şimdi hocamdan güzel gün rotasını, muhabbetini aldık. Abdullah kardeşimden de havadan havadan sudan muhabbet alıyoruz. Hava güzel, soğuk, sıcak.
havalar çok güzel.
Bekar mısın abi?
Yok, evliyim, bir kızım var.
Bir de bisikletle evlendin şimdi.
Bir de iki tane bisiklet, bir katlanır var.
Bilmiyorum hangisi seninle paylaşacak. Evet. İki tane bisikletle evlendin
Bir de bu var.
Değerli, değerlidir.
yani.
Aynen öyle.
Abdullah değerlidir yani. Ha.
Evet. Allah razı olsun.
Ee, bisiklete iyi alıştık vallahi. Bu pandemiden sonra Bayağı tur attım.
Zaten senin yılın iki bin yirmide başladın gibi.
Aynen aynen öyle oldu.
Ben iki bin on sekizde başladım.
Aynen. Benim bu sene başladı.
Hocam işte iki bin on bir o civarlarda falan başladı.
Ben de bu taraflara gittim bu.
Ha, bisiklet hayatına girmekten bahsediyorum.
Aynen aynen aynen. Bu sene başladım.
Ama çok isabetli bir karar verdim. Hakikaten bisiklet var ya.
Aynen abi. Çok baktım mesela bu bisikletleri araştırdım falan. Hani ağırlık önemli, yola gidişat önemli. Katlanırda deneyim oldu, rampalar çıkamıyoruz falan. Bakacağız şimdilik iyi gidiyor, kendi kendine gidiyor vallahi.
Yok, aynen böyle. Daha da iyileşir.
Bakacağız artık.
Vücut alışır.
Aynen öyle.
Hadi yolcu yolda gerek mi?
Bizden de kameraman da hadi böyle yapıyoruz.
Gez, gez.
Kestik.
Bak.
Bükülür sonra deniz bin defa taşar, bin defa taşar.
Neredeyiz? Nereye gidiyoruz?
Karaburun.
Mutlu muyuz?
Evet.
Burnun beyaz mı?
Aynen.
Oldu, Karaburun'u görmeye gidiyorsun demek ki.
Kararacak.
Bunu Yusuflar e, renkli olarak verdim mesela bunu. Şu an biz kask alıyoruz.
Taksistlerin e, mola yeri diyelim veyahut da buluşma yeri tamam.
Buluşma yeri, başlangıç yeri.
Buradan Hadımköy. Hadımköy'ün arka tarafından e, Dursunköy, Boyalı, Elbasan, Kestanelik, Subaşı, Çatalca'nın dışından yeni açılan yoldan Çatalca içine girmeden Büyükçekmece'de Mimaroba sahil, Büyükçekmece'de mola, ondan Gülpınar sahil, Beylikdüzü'yle turumuzu takriben doksan yüz kilometre civarında olacak.
Evet. Evet.
Tahminen yani. Herhangi bir terslik olmazsa. E tabi bu arada mola verdiğimiz yer
Ateş aldı telli kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman tüteş yalısı.
Gel bak İzzet'im. Gel yavrum. Gel. Hayır. Hayır. Lan babası falan mı olan belki? Aa, gözlere bak gözlere.
Bu arada şey yaptırdım abi. Özellikle tavsiye ederim. Ee, ön camına termal film diye bir şey.
Bunu kesersin, montajlarsın da kendin. Ee, şu an Dursunköy'e geldik. Ee, nadir camilerin Aha.
Arnavutköy'e bağlı. Dursunköy.
Evet.
Meydan.
Camilerin bahçesinde mezarlık çok nadirdir. Ee, bayağı geldik buralara ama ilk defa fark ettik.
Allah'ıma
Burası da asfalt değil.
Kendim esir aldım.
Kime teşekkür ediyoruz? Suphi Eruysal hayratıdır.
Çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım.
Dik. Kavak ağacı biraz sonra görünecek.
Yüreğimde sancım var, gel etme nazlı günü.
Burada güzel bir fotoğraf ve video çekeceğimizi düşündüğümüz için buraya geldik.
Sensin gönlüme
Biraz sonra zaten başka yerlerde çamur görünebilir ama şu köprünün şu manzarası şöyle fotoğraflarda çok güzel görünecek.
beni biraz anlasana.
Çok nadir bulunan bir yer, manzara.
Ölürüm aşkına ya,
Şu anda fotoğrafa geçiyoruz. Evet, merhabalar.
ölürüm diyar diyar.
Biz şu anda Durusu'dayız. Biraz sonra çorba yemeye Suzi'nin oraya gitmeyi düşünüyoruz.
Beni biraz anlasana.
Çınar'la fotoğraflarımız, videolarımız vardı. Bu da çok güzel köpeğimiz kulaklarını açmış.
Of sarıl bana, sarıl bana.
Evet, Abdullah'a da ben alıyorum buradan.
Beni biraz anlasana.
Fundus, gel bakalım. Gel bakayım. Gel bakayım oğlum.
Of sarıl bana, sarıl bana.
Burası abi. Suzi, Suzi Hanım şu anda bizi bekliyor herhalde.
Beni biraz anlasana.
Gel. Pis, pis, pis. Bu annesi büyük ihtimal. Gel. Gel kızım, gel kızım, gel. Köfte size ben şey vereceğim, şey şey şey.
Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni.
Kavurma vereceğim, kavurma.
Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen? Ay sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar.
Evet.
Dam üstüne çul seren, Leyli de yar
Çorbadan sonra birinin şapkası düz, birinin şapkası ters.
Mantıdayız. Mantı biraz fazla sıcak olmuş. Ağzımız yanıyor.
Güzel güzel. Bilmem ya
Artık eve gidince bir mantı yeriz artık değil mi abi?
Yeriz abi.
Manzarayı görmeyenler için canlı bir şekilde manzaraya doğru gidiyoruz. Dalgalara bak ya. Abi süper ya.
Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda, bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda.
Süper süper süper. Çamur biraz ama çamur için demiyoruz. Şu tellerin oradan da öbür manzaraya gidebiliyorsunuz. Fazla yanaşmayalım Yaşar abi. Evet. Evet. Güzel mi hocam? Güzel mi? Güzel mi? Muhteşem abi. Öne doğru gitme. Evet. Sol tarafa bakıyoruz.
Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge, toprak döker bir yanımız, bir yanımız bakar bahçe.
Güzel mi? Videodayız. Fazla yanaşma o tarafa doğru abi. Gel buraya doğru. Fazla girme Yaşar abi oralara. Boş ver. Ayak mayak kayar. Dengen kaybolur. Saat altıda uyandık. sekiz buçuğa doğru buluştuk. Saat on iki buçuk oldu. Manzaramızı, Karaburun'u gördük. Artık dönüşe geçiyoruz. Hadi inşallah sağ salim eve varacağız. Abi içeri şimdi. Yassıören'deyiz. Mola, keyif yapıyoruz. İstediğin gibi fark etmez Yaşar abi.
Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar.
Adını kalbime yazdım kardeşim. Sevgiler, saygılar. Seviliyorsun.
Koy verdim gittin beni, oy koy verdim gittin beni.
Öpenler başka olabilir ama sevenler de başka olabilir.
Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni, yine bana kalırsın.
Buruna geldik. Ne gördük? Görmeyenler için
Sevdim senin aşkın,
manzaraya doğru gidiyoruz. Dalgalara bak ya.
ciğerlerimi dağlar.
Çamur biraz ama çamur için demiyoruz.
Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen, oy sevdim böyle ağlar, sevdim böyle
Tellerin oradan da öbür manzaraya gidebiliyorsunuz. Fazla yanaşmayalım Yaşar abi. Güzel mi hocam?
Güzel mi? Güzel mi? Muhteşem abi.
Hep sen mi ağladın?
Öne doğru gitme. Evet.
Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim.
Sol tarafa bakıyoruz. Güzel mi?
Yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın?
Üç silahşörler Karaburun'un keşfedilmemiş yerinde.
Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Evet, ses duyulduğu kadar bir video çekiyoruz.
Güvenemem servetime malıma.
Yaşar kaptanımız Koca Çınar. Çınarlar her zaman üç yüz beş yüz yaşında olmaz.
Umudum yok bugün ile yarına.
Onun rakamına sıfır koyarsan yedi yüz kırk yaşında.
Toprak beni de basacak bağrına.
Abdullah, Abdullah tarihten beri beş yüz yetmiş birden daha önceden gelen bir isimdir.
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya.
Adem'den gelen. Mustafa zaten söylemiyorum. Bayrak vardır işte, kırmızıdır, yeşildir.
Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya.
Yani renkler takıldır. Şimdi burada bir Carraro var.
Adaletin bu mu dünya?
Arkadaş almış Carraro'yu.
Ne yar verdin ne mal dünya.
Abdullah kardeşimize. Burada bir tane daha elektrikli Carraro'muz var.
Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya.
Şimdi az önce dedik ki bu koltuk muhabbetinde gel abi. Şimdi bizde bir Brooks vardı. Sen araya girsen daha iyi olur. Ben üç dakika göreceğim. Brooks'ların özelliği zaten herkes bilir internette falan. Burnu yukarı kalkık olması gerekiyor. Arkadaş neymiş?
Dert çekmeye mi geldik bu dünyaya?
Koltuğun arkasına çektikten sonra oturuyor. Diyor ki ya ikide bir de bana diyor geri doğru kaçıyor. Bu koltuğu biraz geri çekmen gerekiyor.
Çare yok mu bizdeki bu yaraya?
Elektrik bu hafta güzel. Bana göre benim direksiyon daha yüksekte koltuğa göre.
Oy dağların kara kara dumanı,
Tabii buna yükseltici almak istiyorsan alabilirsin. Daha büyük istersen. Ondan sonra burada çizgiler yok. Buraya fazladan çizgi atarsan ileri geri ne kadar oynadığını hesaplayabilirsin.
şimdi geldi ağlamanın zamanı.
Ve, ve zaten buraya oturduğun zaman aşağı doğru kaymaman gerekiyor.
Düştük dibi olmayan bir deryaya.
Kayma varsa yumruk oldu. Kaç para bu seti? beş bin lira.
Böyle miydi kaderimiz sevdum?
Aksesuar girecek, daha yükleyeceğin aksesuarlar da var. Kameram var, çekim yapıyorsun.
Oy dağların kara kara dumanı,
Kaç bin? A, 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 E, S, S altmış.
şimdi geldi ağlamanın zamanı.
dört bin altı yüz beş bin. Hocam seninki